Hadi bir görev tamamlamış olayım.
Ne diyorsunuz? Rainbow ikiz mi?
Ben uyar herkes.
Ben de oynarım ama Rainbow ikiz main oyunum benim.
Xbox X.
Ah beş olmuş bu. He, biraz önce taçlı kazandık biz, evet. Erdem senin kaç bu ha?
Bakın beş yazıyor adamda ya. Nerede bu mu? Değil. Burada bir ha. Ben daha bugün aldım, az önce aldım. Sıfır bir.
Sikeyim garajını da arabanı da. Bu, bu elimdeki ne siki yarıyor benim. C dört.
Onu duvara koyuyorsun. <laughs> Şey patlatıyor.
Ya ayarlı alayım. Sikeyim.
Evet sikiyorsun.
<laughs> Ne oluyor, ne oluyor?
<laughs> Oğlum kapatın, bir kere basalım.
Five, FNAF, FNAF, FNAF Mangle şeyi yapıyor adam.
Ah kulağım. Basma basma amın oğlu, basma basma basma. Ataka basma bir kere daha.
Ya ben basmıyorum ya.
Gidelim. Ya basıyorsun ya. Basma ya. Ya orospum. Ya delirdi adam amına koyayım ya. Ben de size doğru
Ağlama oyna.
göt atam.
Erdem dikkatimi dağıtıyor. Yanlış hamle yapıyorum.
<laughs>
Ay, ağlama oyna.
Ya Erdem'i çekin.
Çok iyi be.
Bu bitiyor mu acaba? Erdem çekil, tuşa basacağıma götüne vuruyorum.
Ha. Nice. Göreve bak.
Taytı yırtıyor da yanlışlıkla. Cır.
Doğaç şey var.
Çok iyi.
Stormtrooper görevleri var da sonra yaparız onu. Gel biz şunu yapalım. Atladım.
Stance nerede? O ne? Ne var orada?
Görev var.
Oo, atlayınca etek kalkıyor.
Çok iyi.
Ne oldu lan?
Oo, iki yüz kırk metreden vurdum.
Vurmuş. Sniped.
Sol, sol, sol aşağı bak.
Şurada herif. Herif aşağıda. Biri yakın bana.
Onu da vurur muyum peki?
Şurada.
Of, aimbot gibi oynadım.
elli yedi.
Öldüm.
Düştü. Düştü iki. Aşağı düştüm ama. İyiyiz tam.
İki kişiler, ben hasar vururum, alırsınız en kötü hadi.
Sağa yakın.
Sağda. Biri düşmüş zaten.
Şey kazandım. Saldım, vurursunuz.
Nice.
Daha satrancı unutma lan bu sefer.
Ne olsun.
Kazmayla vuracağım dur. Gel buraya. Gel buraya gel. Kazma kill. Ah be.
Al.
Aç şey aç. Masa kur. Heh. <laughs>
Latte adam.
Beyler Volkan Hoca'yı aramam lazım.
Ne yapıyoruz?
Deneme sınavında sıfır çekmişim de bir dakika. Nasıl ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz şu anda? Yazmıyor.
Yazmıyor hakikaten.
Eliminate E O forces to steal E O.
I O Forces bot keseceğiz.
Ah. Şurada adam. dört vurdum.
Bekle, silahım yok. Silahım yok.
Benim var ama yakında gitmem lazım.
Yanımda adam. Adam arkamda. Baylar yardım et.
Gelim. Geliyorum.
Abi.
İkimizin de silahı kötü ama ben kazanıyorum. Kazandım.
Güzel.
Gel la.
Düşürdüm bu malı.
Adama da atayım.
<laughs> Beyler.
Ne oldu?
<laughs> Alo. <laughs> Beyler.
Ne oldu la?
Karı bulmuşum vallahi, yemin ediyorum.
Lan.
Alo bu ne alak? Bu değişen skin mi?
Ne demek ya? Adamı niye inceliyoruz?
Claim.
Gebert ya adamı ya.
Öyle öyle. <laughs> Rift var burada.
Etti sonra yok et.
Tam önümde.
Yakın adam.
Ya sikeyim anneni buraya.
Of.
O ne öyle?
Nasıl ya adam var ya?
Ayak sesi.
Aa evet.
Şurada.
Gördüm. Başladım yine. Aa. Bir yer, başka bir yerden yiyorum. Görmüyorum. Nereden yiyorum?
Ben göremedim.
Delirdim. Gördüm. Nak.
Nere?
Öldü.
What the fuck?
Miki fare. Tarrak. Lan.
Hangi kanal bu ya?
Hadi. Enayi öyle atlanır mı?
Ölmedim.
Son hız düştü yere.
Bunu da övünüyor.
Yarım canım kaldı. Gidiyorum. Ne tarafta acaba gidiyorum ama.
O tarafta.
Ben gidiyorum ya. Doğaççıya adam.
Kabul etmiyorum.
Ha?
Ha.
Aga. Aga.
Hani ezana dönüştü Doğaç.
Ay. <laughs> Yok lan.
Lan.
Ya ne var ya?
Beyler, beyler.
Lan.
No.
Beyler,
Hayır.
Aa, Baran Baran beni
beyler, beyler,
Baran ölmüş.
takip et diyordu, ölmüş.
beyler, beyler.
No.
Ne oluyor?
Dinleyin beni.
Baran ölmüş.
Allahsız benden çıktı.
Ney?
Açıkla bunu, açıkla.
Asın as as as.
Ney?
Gözümün önünde çıktı.
Ney? Ney?
Ahmet çaresizleşti.
Hiçbir şey anlamadık.
Berkan'ı arttırmaya çalışıyor.
Ne?
Allahsız, Allahsız.
Ahmet imposter.
Doğru. Hadi.
Çaresizleşti.
Ahmet abi.
Berkan'ı arttırmaya çalışıyor.
Benden çıktı. Allahsız benden çıktı.
Berkan Berkan.
Berkan mı lan ben?
Kim oğlum?
Allahsız benden,
Bir hiçbir şey anlamadım.
Ahmet imposter.
Allahsız benden çıktı.
Allah
Adam öldürüp,
Allahsız vent'ten çıktı ne
Allah.
öldürüp vente atlamış.
demek ya?
Burası.
Adam.
<laughs>
Allah rızası.
Burası Amerika.
Kimi atıyorsun böyle?
Ya bu nasıl info ya? Yürü git ya.
Adam.
İşte.
İşte shape
Ver.
Tamam Atakan.
shift o, öyle bir sıkıntı var.
Ver.
Medbay, Medbay görünüyorsa gelin Medbay yapayım.
Atakan.
Tek diyebileceğim bu.
Erdem niye reportlamadın?
Traitor.
Ne bileyim kaçasım geldi. Ortaya doğru koşuyordum.
<laughs> Bir dakika Erdem.
C- Cesedin oradan Erdem geliyordu bu arada.
Tam öldürdü.
Oyumu nasıl iptal ediyorum?
Direkt ortaya koştum.
Oyumu nasıl iptal ediyorum?
Bak bir üç dört
<laughs> Oyumu iptal edemiyorum.
Erdem, Erdem'in bak bence bence Erdem'in dürüst sesi bu.
kişi üç dört kişi gelin benimle Medbay yapacağım.
Bence ben ona güveniyorum.
<laughs>
Ben
Atakan'a bak.
Sese bırakanıza bak ya.
Erdem'e hiç güvenmedim.
Tamam, beni asmadıysanız üç dört kişi gelin yapayım görevi.
Astık.
E tamam o zaman.
Kaybettik mi Atakan? Mal mıyız peki?
Oğlum oyu iptal edemiyoruz.
Bir şey diyeyim mi?
Heh.
Hadi Victory ne olur?
Ağır malsınız bu arada.
Siktir.
Oh my god Erdem. It was Erdem. What?
Berkan.
Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor?
Berkan oğlum Berkan ne yap?